Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle direksiyon sınavında sorulan bazı sorular var. Yani araç tanıtım videosu ile karşınızdayız. Aracımız Renault Clio. Sınavdan önce hocalarımız bazı soruları soruyor. Öncelikle kaputu açıyoruz ve sonrasından bagajı açıyoruz. Lastikleri kontrol edip araca binip araç içerisindeki bazı parçaları sayıp sınavımıza başlıyoruz. Öncelikle ön kaputumuzu açıyoruz. Kaput açma yerini gösterelim öncelikle. Kapımızı açıyoruz ve şurada ön kaput açma yerimiz var. Evet. Şuradan ön kaputu açıyoruz. Şu düğmeyi sola doğru çekiyoruz ve kaputu yukarı doğru kaldırıyoruz. Sağdan başlayalım. Sigorta kutusu, hava filtresi, fren hidrolik yağı, akü, motor, motor yağ kapağı, aynı zamanda yağ kontrol çubuğu içinde, motor soğutma suyumuz, aynı zamanda kış aylarında antifriz eklenir, radyatörümüz, cam silecek suyumuz ve ön kaputu kapatıp bagaja geçiyoruz. Bagaj açma düğmemiz tam şurada. Düğmeye basıp bagajımızı açıyoruz. İlk yardım çantamız, yangın söndürme tüpümüz, reflektörümüz. Reflektör ne işe yarar? Kaza anında acil durumlarda şehir içi 30 metre, şehirler arası 150 metre olacak şekilde aracın sol arka tarafına konulur. Alt tarafta ise istepnemiz var. Kiriko ve bijon anahtarımız var. Altta yedek lastiğimiz var, yani stepne. Buranın altında ise kiriko, bijon anahtarımız var. Evet. Sonrasında lastiklerimizi kontrol ediyoruz. Hem göz hem de ayağımızla şu şekilde kontrol edebilirsiniz. 4 lastiğin etrafında dolanıp aracımıza biniyoruz. Şu şekilde. Ve aracımıza binip aracımızı tanıtıyoruz. Şu sol taraftan başlayalım. Cam kaldırma düğmelerimiz, ayna ayar yerimiz, şu sol taraf ayna, bu da sağ taraftaki aynayı ayarlıyor. Buradan sağ, sol, yukarı ve aşağı olacak şekilde. Şuradan arkadaşlar bir defa çevirdiğimizde park lambamız, ikinci defa çevirdiğimizde kısa far. Çekip bıraktığımızda selektör, ileri doğru itince uzun farımız açılıyor. Şu kol ise cam silecek kolumuz, aşağı doğru indirdikçe kademeli bir şekilde camlarımızı siliyoruz. Şu sağ taraftan başlayalım isterseniz.
Burası yakıt göstergemiz. Şurası hız göstergesi yani kilometre. Burası motor devir saati. Şu yuvarlak içinde ünlem işareti olan el freninin çekili olduğu anlamına geliyor. Ekrana gelelim arkadaşlar. Burası radyomuz. Aynı zamanda multimedya diyebilirsiniz. Dörtlü flaşörümüz, kapı kilitlerimiz. Burası klima bölgemiz. Soğuk, sıcak. Burası derecemiz, yani kademeli bir şekilde arttırıyoruz. Şu AC'ye bastığımız zaman klimamız açılıyor. Burası yön ayarı arkadaşlar. Ayak, yüz, ön cam o şekilde ayarlıyoruz. Arka cam rezistansımız. Bu da içerideki havayı sirkülasyon yani havayı değiştiriyor. Aracımız manuel bir araç. 6 vites toplam, 5 ileri 1 geri. El frenimiz. Aracımızda 2 tane fren var. Aynı zamanda ayak freni ve el freni olmak üzere 2 tane frenimiz var dediğimiz gibi. Araç içi aydınlatmamız buradan açılıp kapanıyor. Pedallara gelirsek arkadaşlar, sağdan sola doğru sayarsak gaz, fren ve debriyajımız. Çok zor şeyler değil arkadaşlar. Yani çok da kafaya takacağınız şeyler değil. Bu anahtarımız şu şekilde takıyoruz. Araç çalıştırma düğmemiz, basıp bıraktığımızda aracımız çalışıyor. Sonrasında emniyet kemerimizi takıyoruz. Sol sinyali yakıp vitesimizi 1'e alıp el freni indirip sınavımıza başlıyoruz. Herkese şimdiden başarılar.